Merhaba arkadaşlar. En sevdiğim çiçek kalanşo Şok Market'e geldi. otuz iki doksandan satışa sunuldu. Şimdi balkonumda birbirinden güzel kalanşo çiçeklerim var. Bunların bakımı, konumu, toprak kalitesi, kullandığım ilaçlar, hangi şerbetleri veriyorum, hangi gübreleri kullanıyorum, bunlarla ilgili teferruatlı bilgiler aktaracağım size. Merhaba arkadaşlar, kalanşolara bakım yapacağım. Özellikle e, Haziran'a kadar benim kalanşolarım çiçek açıyor. Bu nedenle sürekli olarak bakımlarını yapmamız gerekiyor. E, biliyorsunuz bir deprem atlattık. Depremden sonra e, çok fazla ilgilenemedim. E, gıda takviyelerini yapamadım. Şimdi neler yapmam lazım? Bunların tekrar coşması için bunları göstereceğim sizlere. E, iki haftaya bir kış boyunca ben bunlara sıvı solucan gübresiyle takviye yapıyordum arkadaşlar. E, bu nedenle sürekli olarak çiçeklerini eksik etmiyordu. Ama kuruyan çiçek dallarını kesmemiz gerekiyor. Bakın hala kuruyan çiçek dalları üzerlerinde. Bunları kesmezsek yeni tomurcuklara vakit ayıramıyor. Maalesef onları besleyemiyor. Çünkü sürekli olarak kuruyan çiçek dallarını onarmaya çalışıyor. Şimdi beraber bu birbirinden güzel kalanşoların bakımlarını yapalım. Gıda takviyesini yapalım. Ondan sonra nasıl güzelleştiklerini hep birlikte izleyelim. Ee, çok sevdiğim çiçeklerdendir. Bunu kanalımı uzun süredir takip eden arkadaşlarım bilir. Kalanşolar benim en sevdiğim çiçeklerden biridir arkadaşlar. Bir de ipek çiçeği. Her ikisi de vazgeçilmez çiçeklerim. Bakın yanına böyle yakut kolyesi, ismi aklıma gelmedi. Yakut kolyesi koymuştum. O da e, kalanşolar çok fazla güneşi sevmediği için kış güneşini seviyorlar, yaz güneşinden nefret ediyorlar. Bu nedenle e, yakut kolyesinin rengi almamış arkadaşlar. Yeşil kaldı. Çünkü üst üste sıkışık saksılar. Şu yakut kolyeleri rengini görebiliyorsunuz. Dışarıda güneş altında olanlar ayrı renkleniyor. Şimdi bunların bakımlarını yapalım. Hep birlikte neler yapıyorum, güçlenmesi için bu güzelliklere nasıl bakıyorum onları göstereceğim. E, toprağı kaktüs ve sukulent toprağı. Ben e, kaktüs ve sukulent toprağı kullanıyorum. E, bahçe toprağını e, geçirgen yaparsanız yanmış ahır gübresiyle de gayet güzel büyür arkadaşlar. Bahçelerde bu şekilde bakılıyor. Ama ben sineklenme olmasın diye özellikle sıvı solucan gübresi ve katı solucan gübresi kullanıyorum. Ama bu defa sizlere e, yanmış ahır gübresinin şerbetinden vereceğim. Onu göstereceğim. Memlekete gittiğimde yanmış ahır gübresi getirmiştim annemlerden. Onu e, bir haftadır suyun içerisinde bekletiyorum arkadaşlar. Şerbet haline getirdim. Üzerlerine takviye yapacağım. Bu şekilde bunlar bolca tomurcukta, bunlar daha henüz açmadılar. Bakın Bunlar çünkü çelik almıştım. Küçüklerdi. Bunlar büyüdüler. Şimdi e, bu depremlere de dayandılar. Maşallah çok güçlüler. Yeter ki ilaçlamasını ihmal etmeyelim. E, kalançolar gerçekten ilaçla yaşayan türler arkadaşlar. Bağışıklığı inanılmaz düşük. Hemen unlu bit olabiliyor. Mantar olabiliyor. Eğer başlamışsa da sonunu alamıyoruz. Bu nedenle düzenli ilaçlama gerekiyor. Aylık olarak mantar ilacı yapıyorum. İki, e, bunları haftalık olarak da insektisit yani unlu bit, böceklenmeye karşı, sineklenmeye karşı ilaçlar yapıyorum arkadaşlar. Böyle şunların güzelliğine bakar mısınız? Ama araya aradaki kuruyan tüm e, çiçek yapraklarını, çiçek dallarını kesmeliyiz ki yeniden bunlar toparlansın, güçlerini tomurcuklara harcasın ve daha güzel çiçekler açsın. Şimdi beraber telefonu sabitleyerek bunların bakımını göstereceğim. Arkasından da şunu da size göstereyim. Bu da yanmış ahır gübresinin şerbeti arkadaşlar. Bu şekilde ıslamıştım bir haftadır içerisinde. Gayet güzel özelliklerini, tüm e, vitaminini şu an suya verdi. Harika bir şekilde gıda takviyesi olacak. Bu şekilde yanmış ahır gübresi, elenmiş, yan, o, yanmış ve elenmiş ahır gübresi arkadaşlar. Şimdi bu güzelliklere hem onlardan takviye yapacağım hem de bu çiçek dallarını keseceğim. Kuş sesleriyle beraber bu bakımlar bize gerçekten terapi gibi geliyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bunlar şu kuruyan tüm çiçekleri, şunları kesersek eğer şöyle de alabiliriz. Bunlar tekrar hemen toparlayacak. Yeni çiçeklere izin vermiş olacağız. Kuruyan çiçek çiçekleri asla üzerinde bekletmeyin. Deprem nedeniyle bakımını uygulayamamıştım. Bunları e, ilkbaharda arkadaşlar derin budama yapıyoruz. E, çiçekleri bittiği zaman, tomurcuklar tamamen bittiği zaman, bu da gül formunda bir tür. Bittiği zaman bunları şu çiçek e, dallarını dip kısmından şakır şakır kesiyoruz arkadaşlar. Hiç çiçek dalı kalmıyor. Tamamıyla temizliyoruz ki e, dinlenmeye geçecekler. Çünkü sonbaharda uyandıklarında tekrar harika çiçekler verecekler. Şu şekilde çiçek dallarını kesmemiz lazım. Kuruyanları kesmemiz lazım. Tomurcuklara vakit ayıracaklar arkadaşlar bu şekilde. Hatta şu sararan, kuruyan yaprakları da alın. Eğer dip kısmında fazla yaprak varsa onları da alabilirsiniz. O şekilde içerisine havalanma sağlayacak. Suyla, e, havayla birlikte hava sirkülasyonu olacak. Bakın şu şekilde alın. Hava sirkülasyonu olacak ve arasından hava geçtiği için unlu bit oluşmasını engellemiş oluruz. E, mutlaka fazla yaprakları aralarından çıkartmanız lazım. Böyle şuna doğru geçelim.
Umarım görülebiliyordur. Şöyle ayarlayayım. Bakın şu kuruyan tüm çiçek dallarını kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsini alıyorum ki yeniden çiçeklere, tomurcuklara güç harcasın. Çünkü sıcaklar bastırana kadar, neredeyse Haziran başına kadar bunlar çok güzel çiçekler verecekler. Ee, Eylül ayından başlıyor arkadaşlar kalanşolar. Yani kış boyunca sürekli çiçekli. Ama tabii ki e, sukulentlerimiz kışın dinlenmeye geçiyorlar. Bunlar kış çiçekleri, kışın aktif oluyorlar. E, bu nedenle aktif oldukları için gübrelemeye devam ediyoruz. Sukulentleri asla ilkbaharda gübreliyoruz. Arkadaşlar bir de sonbaharda gübreliyoruz ama e, kalanşoları kış boyunca gübrelemeye devam ediyoruz. Toparlansın, sürekli olarak çiçek açsın. Çünkü aralıksız tomurcuk ve çiçek açtığı için bunlara güç gerekiyor, enerji gerekiyor. Enerjiyi de gübreyle hallediyoruz. Şöyle şu aradaki tek olanları, eğer ilkbahar olmuş olsaydı bunları diplerinden kesecektim. Ama şu an daha bu tomurcukları almayacağız arkadaşlar. Al, açmasını bekleyeceğim. Böyle kuş sesleriyle birlikte terapi gibi bize gerçekten bu e, bakımlar çok iyi geliyor. Ruhumuza çok iyi geliyor. Artçı sarsıntılar devam ediyor. Sürekli olarak Gaziantep'te sallanıyoruz maalesef. E, deprem bölgelerinin hepsinde böyle sırayla e, dörtlerde artçı sarsıntılar oluyor. Bu da bizi uykumuzdan uyandırıyor. Dört buçuklarda falan uykumuzdan uyandırıyor arkadaşlar. Korkuyoruz. Biliyorsunuz binanın girişini de sizlere paylaştım. Maalesef binanın girişinde de derin e, yarıklar oluştu. Ama az hasarla çıktı binamız. Yine de işte kaç şiddetine dayanır diye hep bir tedirginliğimiz var. Ee, evde olduğum sürece, fırsatım olduğu sürece ben bu çiçeklerime vakit ayırıyorum ki biraz kendimi şu deprem e, felaketinden uzaklaştırıyorum. Hafızamdan silmeye çalışıyorum. Bu şekilde kuruyanları alırsak o tomurcuklar harika bir şekilde gelişecek. Bir kısmından sürekli çiçek açar. Açtıktan sonra uzun süre bu çiçek kalır arkadaşlar. Kaldıktan sonra o kurumaya geçer. Kuruduktan sonra yandan tomurcuklar çıkar. Böyle bir döngüsel olarak bu çiçek açma merasimi uzun sürüyor. Eğer e, dibinden kuruyan çiçek dalları varsa onları da dip kısmından alıyoruz. Şunun gibi bakın tamamen kurutmuş artık. Sapını dahi kurutmuş. Onları alıyoruz. Böyle alarak bunları artık canlandırıyoruz. Bu tür videoları ben çok seviyorum.
Eminim siz de öylesinizdir. Çiçek, biz çiçek severler her türlü bakım videolarına, bu çiçekleri izlemeye doyamıyoruz. Bakımların dışında gerçekten bunları izlemek terapi gibi geliyor. E, saatlerce izlerim ben. E, özellikle T V'den açıp saatlerce bu tür kendi çektiğim videoları da izliyorum. O kadar güzel geliyor ki. Yani burada bakım yaparken bunun farkına varmıyorsunuz. Anlatıyorsunuz, e, bakım yapıyorsunuz, farkına varmıyorsunuz ama e, bir, YouTube'a yükledikten sonra T V'den açıyorum, izliyorum. O kadar keyifli oluyor ki sanki o anı tekrar yaşıyorum. E, atladığımız şeyleri orada daha teferruatlı görebiliyoruz. Farklı bir şeye odaklanabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar güzelce temizliyorum. Gördüğünüz gibi. Şu sarı yaprakların, sarı çiçeklerin hiçbiri kalmasın. Kurumuş çiçeklerin hepsini alalım. Tekrar muhteşem e, çiçekler verecek çünkü bakım yapacağım. Çünkü gübre vereceğim. E, ben solucan gübresi kullanıyorum her zaman. E, sardunyalarımda yanmış ahır gübresi kullanıyorum. Bundan bahsediyorum. Sardunyalarım için memleketten e, orman toprağı ve yanmış ahır gübresi getirmiştim. Sardunyalarımda kullanıyorlar, kullanıyorum dışarıda kalıyorlar diye ama şimdi sizlerle herkes e, solucan gübresi almayabiliyor. Herkes bulamayabiliyor. E, özellikle köyde yaşayan arkadaşlarımız temin edemeyebiliyor. Biz de internetler, internetten alıyoruz ama tabii yanmış ahır gübresi özellikle köylerde e, ekonomik oluyor, bedava oluyor. Elimizin altında sürekli oluyor. Bu nedenle e, nasıl kullanabileceğini onu anlatmak istiyorum şimdi sizlere. Şöyle arkadaşlar şunun rengine bakar mısınız? Böyle katmerli harika yapısı var. Çok güzeller. on iki gün boyunca deprem döneminde burada e, kaloriferler yanmadı arkadaşlar. O dönemde evimizin içerisindeki çiçekler çok ciddi zarar gördüler. Bu güzellikler de hiç havalanmadan cam balkonun içerisinde on iki gün boyunca kaldılar. on iki günden sonra ben geldiğimde bu güzellikleri aç, camları açtım, havalandırdım ve e, ilk havalanması oldu. Hiç havalanmadan kaldıkları için e, bu şekilde üst kısımları özellikle çok soğuk bir dönemde karla karışık yağmur yağıyordu. Zirai donlar vardı ve e, uç noktaları zirai donlardan etkilendi. Sukulentlerimin birçoğunu e, bu şekilde kaybettim. Çünkü e, normalde koruyordum. Üzerlerine zirai don örtüsü koyuyordum. Özellikle kalanşolar beş derecenin altında mutsuz oluyorlar. Bunları e, daha fazla koruyordum. Bunlara e, zirai don örtüsünü her gün akşam örtüp sabah açıyordum. Aa, yoğun zirai don günlerinde de e, balkonumda e, fanlı ısıtıcı çalıştırıyordum. Ortalama beş ile yedi derece, on derece arasında tutuyor. E, ama tabii ki elektrik yok, e, doğalgaz yok ve havalandırma yok. O dönemde çok ciddi yorgun düştüler. Normalde daha önceki yıllardaki bakım videolarımda görmüşsünüzdür. Geçen yıllar çok fazla paylaştım. Bunlar çiçeğinden yaprakları gözükmüyordu arkadaşlar. Şimdi e, hem vitaminsiz kaldılar hem de e, o soğuklardan ciddi derecede etkilendiler. Ama yeniden e, umutla çiçek açıyorlar. Yani bu bizi çok mutlu ediyor.
Yeniden tomurcuk açıyorlar. Ama şimdi vitaminden sonra vereceğim gübreden sonra çok güzel çiçekler açacaklar. İnşallah böyle bir demet buketmiş gibi harika çiçekler açacaklar. Onları da hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi bütün kurumuş yaprakları, çiçekleri bu şekilde topluyorum. İçerisinde yine arada kalan fazla yapraklarını alıyorum. Şu yapraklarını size de göstereyim. Bakın bu şekilde. Mesela bu uç kısmı sararmış bir yaprak. Artı havalanmasını engeller. Bunu buradan alıyorum. Şu kadar büyük yaprağa enerji harcayacağına çiçeklerini harcasın. Bakın bunu alıyorum. Ee, toprak üzerine yaprak değmemesi lazım. Şu şekilde değdiği zaman oradan çürüyebiliyor. Onu alıyorum. Ve yaprağına şu an güç harcamayacağı için yine tomurcuğunu harcayacak. Her şekilde bitkiyi rahatlatmamız gerekiyor. Şöyle tüm şu tek tek kuruyanları kışın böyle alıyoruz arkadaşlar. Ama ilkbaharda sadece yaprak kalacak. Hatta fazla yapraklar da alacağız. Daha önce videolarda paylaşmıştım. Bu dinlenmeye geçecek. Yazın dinleniyor. Yazdan nefret ediyor. Yazı asla sevmiyor. Serin iklimlerde daha güzel büyüyor. Daha güzel gelişiyorlar kalanşolar. Benim iklimim burada Akdeniz iklimi ile karasal iklimin kesiştiği nokta Gaziantep. Bu nedenle kalanşolar burada çok mutlu büyüyorlar. Ne aşırı sıcak oluyor. Yazın tek dezavantajım arkadaşlar benim e, kalanşoları koruyorum. Gölgeye alıyorum yazın. Gün ışığı alacağı balkonun e, güneş görmeyin yerine alıyorum. Ama e, sukulentlerim yazın çok fazla etkileniyor. Çünkü benim güney cephesi olduğu için balkonum tam gün güneş görüyor. Yazın o güneşi gölgeleme filesiyle kesiyorum ama hiç esinti olmuyor. Gaziantep'te, Gaziantep'te çok fazla esinti yok. Ayrıca balkonum e, hem e, güne, gün doğumunu hem de gün batımını aldığı için e, hiçbir şekilde o arada esinti yok. Güney cephesinde olduğum için arkadaşlar. Bu nedenle yazın çok fazla kayıplar veriyorum sukulentlerimde. Kışın e, koruyorum. Ziraydon örtüleriyle, ısıtıcıyla bir şekilde koruyorum. Kışın çok mutlu büyüyorlar ama yazın Temmuz ve Ağustos'u çok zorlanarak geçiriyorlar. Özellikle sardunyalarım, mevsimlik çiçekler, onlar gerçekten çok fazla zorlanıyorlar. Dayanamıyorlar, o kadar sıcağı sevmiyorlar çünkü. Gölgede çok fazla alanım olmadığı için balkonum kış için çok elverişli, yaz için elverişli değil maalesef. Keşke iki balkon olsaydı. Hem güney hem kuzey cephesi olsaydı orada daha iyi koruyabilirdim. Yazın hepsini kuzey cephesine alırdım. Tek balkonum var. Oraya alacağım için orada çok mutlu büyürlerdi. Tekrar kışın güney cephesine alırdım. İnşallah ileride bahçeli evimiz olursa, emekli olduğumda onu düşünüyorum arkadaşlar. Bir bahçeli evim olursa ona göre konumlandırırım, sevdiklerine göre.
Şöyle kuruyan, şu an güzel de bir esinti çıktı. Şimdi sulama sonrası bu esinti çok iyi gelecek. E, ilaçlamasını da yapacağım. Ama şu an güneş varken ilaçlama yapmam çünkü hepsi yanar. Bu yapraklarda, çiçeklerde güneş varken ilaçlama yapmayın arkadaşlar. Birçok kişi bana Instagram'dan video atıyor. İlaçlama sonrası yandığını söylüyor. Onun sebeplerinden biri güneş görmesi ilaçlamadan sonra. Ya sabah gün doğmadan, böyle gün doğarken çok erken saatte ilaçlama yapın ya da gün batarken ilaçlama yapın. Sulama sonrası ilaçlama yapın. Ee, ve ilaçlamadan sonra esintili günleri tercih ederseniz e, daha çabuk kuruyacaktır. Asla güneş görmesin. Ya da dozunu fazladır. Sukulenta göre daha ağır gelen bir ilaçtır. O nedenle yaprakları yanıyor. Bunu da buradan arada bilgi olarak hatırlatmak istiyorum. Şu güzellikte tepesini tamamen çiçeklerini kesmiştim. Onlar da yeniden çiçek verecektir. Böyle bakımlarını özenle yapmalıyız. Bunlara ne kadar çok bakım yaparsak o kadar güzel oluyorlar. Çok zahmetsizlerdir arkadaşlar. Sukulentler çok fazla aslında e, bakım, e, saksı değişimi biraz yoruyor. Ama onun dışında sulaması çok sık olmadığı için bir sardunya gün aşırı yazın suluyoruz biliyorsunuz. Günlük suluyoruz, yeri geliyor. Onları sulamadığımızda hemen yaprağını kurutuyor ama sukulentler suya çok uzun süre dayanıyorlar. Bu nedenle bizim mesela kışın sulama ihtiyacı neredeyse ayda bir oluyor. Bakımı bizim için kolay oluyor. Ziraidonlarda e, maalesef sardunyalarım çok ciddi zarar gördü. E, dikenler tacı biliyorsunuz nemi seviyor, çok zarar gördü. İçerideki salon bitkilerin birçoğu özellikle kaloriferler yanmadığı için deprem döneminde ziraidonlardan onlar çok fazla etkilendi. Hem susuz kaldılar menekşelerim. Toparlanması uzun sürecek ama e, bu sukulentler bakın o soğuğa, o e, ilaçlama, ilaçlama yapılmadığı döneme, susuzluğa hepsine dayandılar. Soğuğa da dayandılar. Böyle mucizevi bitkiler. Şöyle kuruyanların hepsini alıyorum. Yine ilkbaharda derin budamayı da size göstereceğim arkadaşlar. Geçen yılda paylaşmıştım. Bu da yine birlikte yaparız inşallah. Rabbim kısmet ederse hep birlikte yaparız. Kısmetten öteye yol yok. Biz plan kuruyoruz ama tabii ki Rabbim izin verirse oluyor. Biliyorsunuz deprem döneminde de ne planlar ne hayaller e, insanlarımızla birlikte yok oldular, gittiler. Onun için Rabbim izin verirse elimizden gelen bakımı yaparız. Bu şekilde hepsini ayıklıyorum.
Şöyle şimdi de e, size şerbetini göstereceğim. Gübre şerbetini göstereceğim. Bu şekilde şerbeti hazırladım arkadaşlar. Bakın üst kısmında da gözüküyor. Yanmış ahır gübresi bir haftadır suyun içerisinde bekliyordu. Uç kısmında tıkanıklığa çok yol açıyor. Çünkü uç, uç kısmım benim suluğumun çok ince. Ama şimdi elimden geldiği kadar biraz da süzmeye çalıştım. Göstereceğim sizlere. Yapraklarına çok sularken değdirmezsek arkadaşlar, çünkü suyu çok sevmiyor. Yaprağına temas etmeyi sevmiyor. Çok nemli kalmayı sevmiyor. Ee, susuzluğa dayanıklı bir bitki. Eğer nemli bırakırsak da unlu bit ve mantar için e, maalesef e, zemin hazırlamış oluruz. Çok e, yaprağını değmeden şöyle göstermeye çalışayım. Umarım görülebiliyordur. Bu şekilde iyice şerbeti almasını istiyorum. Arada tıkayanlar oluyor maalesef. Bu şekilde iyice şerbete doyuracağım. Bir tane büyük boy şerbet tıkadı. Gübrenin bir parçası tıkıyor. Şimdi ben bunları tekrar öbür suluğuma alarak, ağzı geniş suluğuma alarak devam edeceğim. Böyle şerbetini verdikten sonra rüzgarın altında, esintinin altında bunların kurumasını bekleyeceğim. Sonra da ikindinin akşam üzeri de sulamadan sonra ilaçlama yapmaya özen gösterin. İkindinin akşam üzeri de arkadaşlar e, ilaçlamasını yapacağım. Ondan sonra bakın şöyle içerisinde partiküller olduğu için, taneler olduğu için suluğun ön kısmını tıkayabiliyor. Bunu süzmek için ev, ev, evimde bir aparat yok. Biraz daha kendi imkanlarımla süzüyorum. Ya da bunun için ayrı bir kevgir ayırabiliriz. O şekilde yapabiliriz. Ee, sardunyalarıma bunu yapıyorum. Ama ben daha çok her zaman söylediğim gibi sıvı solucan gübresi kullanıyorum. Sadece sizlere yanmış ahır gübresinin şerbetiyle de, eskiden sıvı solucan gübreleri yoktu. Hepimiz annelerimiz çiçeklerini ahır gübreleriyle, hayvan gübreleriyle büyüttüler ve hala büyütüyorlar. Şu uç kısmında alırsam şöyle bakın şu uç kısmına tıkayan var. Bu şekilde şerbete doyuracağız.
İyi gelecek. Şimdi iki hafta boyunca bu güzelliklere bu e, vitamin yetecek arkadaşlar. İki haftadan sonra tekrar takviye yapacağım. Diğer sulamasına ne zaman toprağı kurursa yine gübreyle sulamasını yapacağım. Ne kadar çok e, bu güzelliklerin gübrelerime, gübrelemesine dikkat edersek o kadar çok çiçekleri canlı ve coşkulu oluyor. Hala sukulentlerimi gübreleme yapmadım. Sıvı solucan gübresiyle onları da ayrıca biliyorsunuz N P K, M P K kullanıyorum ben. Farklı gübreler kullanıyorum. Ayrıca topraklarında akıllı gübreler var. Yanmış, yavaş salınımlı e, gübreler var arkadaşlar. E, akıllı gübre olarak bildiğimiz iç, e, topraklarında onlardan var. Onlarla birlikte sizlere bakım aşamalarını hepsini tek tek göstereceğim. Şöyle muhteşem güzellikler gerçekten içimizi açıyor. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.